Merhaba arkadaşlar, Teknik Arıza kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Facebook hakkında ilginç on altı bilgiyi derledim. Hadi başlayalım. Facebook'un ağırlıklı, ağırlıklı olarak mavi renkli olmasının nedeni kurucusu Mark Zuckerberg'in e, renk körü olması, yani kırmızıyla yeşili ayırt edememesi, en, e, en iyi gördüğü rengin mavi olmasıdır. Facebook'un doğuşu. Facebook, Harvard Üniversitesi öğrencisi Mark Zuckerberg tarafından dört Şubat iki bin dört tarihinde kurulan ve şu an itibariyle on üç milyon kayıtlı üyesi bulunan internetin en büyük sosyal ağlarından birisidir. Her ay Facebook'a iki buçuk milyar fotoğraf konuyor. on sekiz yaş altındaki çocuklar için iki bin dokuz araştırmalarında Facebook en çok aratılan yüz kelimesinin, yüz kelimenin arasına girdi. Listede YouTube ve Google, Facebook'u geçen iki site oldu. Facebook bir ülke olsa dünyanın en büyük beşinci ülkesi olurdu. Listenin başında ise Çin, Hindistan, Amerika Birleşik Devletleri ve Endonezya alırdı. Ünlü ekonomi dergisi Forbes, Facebook'un yaratıcısı, sahibi yirmi beş yaşındaki Mark Zuckerberg'i dünyanın en genç milyarderi ilan etti. Suriye, Çin, Vietnam ve İran'da Facebook yasak. Aralık iki bin dokuz tarihli bir Facebook gönderisi bir böbrek bağışı yapılmasını sağladı. Facebook için uygulama geliştiren sekiz yüz binden fazla insan var. Evet arkadaşlar, Facebook hakkında bilmeniz gereken bilgileri derledim. Ee, bu videoda şey, bu videoda Facebook hakkında derledim. Diğer videolarımda YouTube, Google, WhatsApp, Instagram, e, onlar gibi şeyleri, internet sitelerini derleyeceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Teknik Arıza kanalımıza abone olursanız seviniriz. Görüşmek üzere. Esen kalın.